Ya da dur daha. Daha şeydeyiz. Daha bunlar bitecek de çıkacak da. 100 gün bu. 30 30 60. Bir 30 daha 90. Yani 3,5 ay bu. Nereden baksan 3 ayda bu. 3 ay sonra yani 7'sinde. 8. ayda falan kurarız onu. Şu an çok dengesiz kurulma yüzünden yerimiz yok. Bak şunları alıp şuraya taşıyacağım yakında. Gene mi bozuldu? Allah senin cezanı vermesin. Allah seni almasın. Yulaf ezmesi. Şunu al ya. Yani 1000'e çıkmakta hedefim 1 milyon gibi hani. 767 bin ya. 800, 900 bin, 1000, 1 milyon. 1 milyon oluyor değil mi? 1 milyon matematik beter olduğu için idare edin. 1 milyona çıkma hedefim. Hani 1 milyona çıkarsam bir fabrika kuracağım. Keten yağı yapacağım. Organik kenevir yağı yapacağım. Ve artık o fabrika sürekli onu üretecek. Hatta fabrikanın bakım şeyini hani aslında direkt artık kurduk. Birkaç ayımızı yiyecek ama bu.
Harbiden ha. Gittim vurdum ya manyak gibi. Daha bunların olmasına varken. Ya buraları tamamen ketene çeviririm. Buradan çıkan malları da şeye ekeriz. Şu an batmazsam batmam. Ben bu gece batmazsam batmam batmam hiçbir vakit. Tabii ki sizler içinden çıkaracağım oğlum sen. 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 Yani bir söz var ya, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete, aynen o. Tamamen inek üretim, inek şeyine geçmeyi düşünüyorum aslında ya. Sadece inek üreteceğim. Yani inek sütü üretip fabrikada direkt pıt pıt pıt. Şuna bir kişi atayabiliyoruz mu? Aa, şuna bir kişi daha ata da hızlı çalışsınlar. Hatta yapabilsem nasıl yaparım biliyor musun? Şimdilik sen dur orada. Veririm elektriği sana. Bu bildiğin trafo değil mi? Tabii bu çalışmayacak ama aylık gideri 500 olacak değil mi? 3 aydan fazla zarar edeceğiz. 4 ay zararımız var şu an. Onu garanti köşeye yaz. Sonrakinde bu buğday. Ne yaparım mesela? Buğdayı şuraya ve şuraya ekerim. Şurada da boşluk var. Ona da ne ekerim? Şey, çavdar ekerim. Ya da yulaf ekerim.
Kaç? 4 tarla. Aslında 5.lere de çıksaydım iyiydi de. Şuralar kaçlık? 32'lik şura. Mesela şuraya büyük bir tarla koyarım. Şurada 32'liktir. Bak buraya bir tarla. Şu an ekmiyorum bunları. Buraya da bir tek tarla. Sadece bunlarla ilgilensinler şu an. Şey nasıl yaparız? Mesela bunları alırım. Bunun etrafına yaparım. Buraya yapmışız ki biz böyle. Gübre şeyi yapmışız ya. Şunu şuraya ek. Şunu şuradan yık. Şeyleri bu 1, 2, 3. 3 büyük ahırı şuraya koyacağım. Sığar mı bilmiyorum da yani şu an koymayacağım tabii ki, bekleyeceğim bir önce. Aslında bu her yeri kapsıyor. Önce buna keten yağı. 55 mi? 55 veriyor. Biyosu 82. Bizdeki biyoydu. Hadi iyiyiz. Önce bunu üret diyeceğiz. Keten yağından sonra kenevir 71. Kenevir üret diyeceğiz. Zat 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 kâra geçmemiz lazım. Şirket batışını kurtarmamız lazım. Bu aylık 50. Şunları merkezi bir noktaya inşa etsek. Mesela iki tane şuraya inşa etsem her yeri kapsar gibi geliyor. Bir deneyim mi? Görebiliyoruz mu onu acaba?
Şöyle mesela tam şuraya kursam. Yani bayağı kapsıyor mu? Şurayı alıyor. Orada yol var. Hem şey var da bu tarafı alıyor. Peki şurayı sap sap mı? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu. Dur. Paylaşma için teşekkürler. Çok sağ olun. Ben yanlış görmüyorsam Ali Efe Name. Teşekkürler. Peki şuradayken şurayı ne kadar etkiliyor? Burayı da bayağı etkiliyor. Ya zaten bir tane şuraya koyacağım. Dur dur. Tamam. Çünkü hepsine merkezi olarak bir nokta verirsek şey olur. Tabii şu an değil zaten. Şu an bir nevi batıştayız. Batışta olduğum için önce çıkışa geçmem lazım. Sonra o işe geçeceğim. Çünkü kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bu var. Şundan mı merkez alanı var acaba? Evet. Mesela bunu da merkezi bir yere yaparız. Mesela bu içinde neler saklıyormuş? Tamam. Bunu da şuraya bir yere yaparız diyecektim de sığmaz şu anlık. Onu da zamanla azaltırız. Yani çok aşırı yüksek yapıyoruz. Hani bakın 1, 2, 3. Şurada 4. Bir yerde daha var 5. Yani 250, aylık 250 boşuna gidiyor. Aylık 100'e düşürsem oradan kâra geçerim. Bunlar da ha, yol mu yok diyorsunuz? Tamam, hallederiz yolumu. Ayıpsın reis. Onu direkt hallederiz de. Mesele o değil. Sen dert etme yolu.
Meselemiz şu an şunlar. Bura ne be? Ay nasıl görünüyor öyle? Görüntüsü biraz çirkinmiş lan. Keten. Hani keneverinki güzel de o ne su gibi mi diyeyim? Aş kaldı aş kaldı. Sorun. Makine yok makine yok. Hastalıklı ekin. Oğlum hastalıklı ekinlere ben bir şey yapamam ki. Onlar ilaçlayacaklar. Ben git ilaçla diyemiyorum yani. Bu ne? Yani şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 tarla boş. Tövbe bismillah, nasıl gidiyorsunuz lan öyle psikopatlar? Oo, üzümler şeye bak. Neydi? Siyah frenk üzümü. Pıtır pıtır geliyor. E adam burada niye kaldı lan manyak? Bu neyi bekliyor? Bir daha gelip bir daha mı ekecekler? Vardır bir sebebi. Şimdi sen o hepsini geçiyorsun. Direkt şunu. Hani hiç sessiz direkt onu yapmaya başlıyorsun. Senin sorunların ne? Hangi hayvan açlıktan ölüyor? Neyi eksik bunun? Keten eksik, soya yok diyorsun. Bunun daha faydasını göreceğimi sanmıyorum ama. Hı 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 hı. Ya faydasını görmeyeceğimi düşündüğüm için. Şunda var mı biraz bir şeyler? Yakında bunlar, yani bu küçük şeyleri yıkacağım ya. Çünkü bir anlamını göremedim ki ben onun. Ha, 2300 60 yumurta 60 tanesi.
Tane başına 39.86 diyor. He, 39 kuruş gibi bir şey. 2000 ne denk geliyor işte. Aa, şu tanesi 7 kuruş gibi bir şey. Dur şunu ve şunu satma. Yani çok düşük. Siz de satacağım ya. Belki kesmek daha karlıydı ama satmak istiyorum. Hani sizlere tohum harcamam en azından. Yakında buralarda gidecek. Bu ne? Küçük tavuk. Tabii pıldırcın. Ya pıldırcın yumurtasının tanesine bak. Bana ne kadar kar getiriyor? Hiçbir şey. Ay. Onlar da gidecek. İnşallah şunlardan kazanırız. Yoksa bunu da satarım. 500 bin. Yıkması ne kadar acaba? Neyse o işe girişmeyeyim. Zarar ederim şu. Bunlar da gidecek ya zamanla. Gerek yok çünkü. Şurada elektrik var zaten. Sen bozuldun. Hemen yap. Başka bozulan araç var mı?
Hı hı. Bir yedi katmış. İlaçlanıyor. Saat kaç? 9.30. 10.30'a kadar bugün sürdürürüm yayını. Bugün erken bitirip sonrası tüm videoları editleme zamanı bugün. <clears throat> Yarın da ne oynarım bilmiyorum. Yerin dibi yedi katmış. Burada garipler yatmış. Bu niye böyle yarım? Burayı yeniden dizayn edebiliriz yakında. Mesela fabrikaların hepsini şuraya koyarım. Hayvanlar alıp ne bileyim şuraya taşırım. Şunu alırım kaldırırım. Şeyi alıp şeyler buraya taşıyabilirim. İsmi neydi onun? Seraları. Hani şuralara iki tane şundan koyacağım. İki üç tane. Kaç tane sığar acaba? Bir deneyelim. Üç tane koysam iyidir bence. Kaç? 2, 4, 5 kare. 1, 2 tane sığıyor. Tamam. Bunları koyarım buraya. Tam merkezi noktaya. Üçünü yıkarım. Bakarım sığıyor mu? Hani yetiyor mu yetmiyor mu? Ha yetmedi mi? Karşısına da dikerim. Ama buraları yıkmaya başlarım. Mesela bu ne? Kalıcı çalışanların evi. Onları başka bir yere taşırım. Mesela şuraya taşıyabiliyor mu onları? Aynen taşıyabiliyorum. Evet. Kaç kare alıyorlar? 3 kare. 3 kare şöyle alsa, bir tane de böyle koysam.
Yani şurayı şöylece onlara ayır. Yaparız yaparız bir şeyler. Belki şunu da yapabilirim. Oluyor mu? Deneyeceğim. Yerin dibi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şeyler şuna bakar direkt. Bir saniye diğer şeye hemen bakacağım ama önce şu ambar olayına bakmam gerekiyor. Kapladığı yer şöyle. Biri buraya olsa.